Evet sevgili izleyicilerimiz bugün Uşak Belediyesi'nin Diyabat'ta Yaşam Merkezi'ndeyiz ve Diyabat'ta Yaşam Merkezi'nin ve Uşak Belediyesi'nin bir projeleri var. Şu an yürütmekte oldukları. Ben hemen Diyabat'ta Yaşam Merkezi sorumlusu Sercan Bozar'a dönerim. Evet Sercan Bey öncelikle bizleri burada ağırladığınız için teşekkür ediyoruz. Kısaca Diyabat'ta Yaşam Merkezi'nin yani Uşak Belediyesi'nin projeleri nelerdir, neler yürütülüyor şu an? Onlar hakkında bilgiler verir misiniz? Tabii ki. Öncelikle ben teşekkür ediyorum Hoş geldiniz. Uşak Belediyesi Diyabet Yaşam Merkezi 14 Kasım 2021 yılında kuruldu. Yani yaklaşık 3 ay önce. 3 ay önce başladığımız aktif olarak her cumartesi günü uzman, doçent ve hekimlerimizle özel hastane ve kamu hastanelerinden uzmanlarımız merkezimizde yetişkin, çocuk, Bay, bayan olmak üzere bütün diyabetlerimiz tip 1 ve tip 2'lere eğitimler düzenleniyor, eğitimler veriliyor, bilgilendirmeler yapılıyor. E ee, 6-12 yaş arasındaki çocuklarımıza Cimnastik kurslarımız ücretsiz devam ediyor. 12-14 yaş arasındaki çocuklarımıza gene yüzme kursumuz. Yetişkin diyabetli bayanlarımıza ücretsiz aerobik fitness zumba eğitimlerimiz var. Tabii ki erkeklerimiz gene e, 30 yaş üzeri bu 70 yaşa kadar çıkabiliyor. Erkeklerimize yine vücutlarında esneklik sağlayabilmeleri için e, bir spor faaliyetlerimiz başladı uzman hocalarımız eşliğinde. Bunun yanı sıra e, merkezimizde yeni tanı almış yeni hastalık tanışmış çocuklarımıza ücretsiz cihazlarını devletin karşıladığı cihazlarımızı temin ediyoruz ilaçlarını temin ediyoruz bunların sosyal ve kanuni haklarında yardımcı oluyoruz bu şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz Peki bu çalışmalara yani bu projeye vatandaşlar nasıl ulaşacak yani yerimiz tam olarak nerede ne yapmaları gerekir? Uşak Belediyesinin Diabetle Yaşam Merkezi Atatürk Merkezinin hemen yan köşesindedir. Atapark Meydanında oluyor kendi yerimiz. Ulaşmaları Uşak Belediyesi'nin 153'e aradıkları takdirde otomatik bize telefonla da bağlanabilir. Ee, onun haricinde buraya gelip kayıtlarını yaptırdıkları takdirde WhatsApp gruplarımız var. Bütün faaliyetlerimizi, etkinliklerimizi, aktivitelerimizi ve yapacağımız sosyal sorumluluk projelerini buradan takip edebiliyorlar. Buradan takip edebilirler. Diyeceğim. Tabii ki efendim. Yani gelip bizimle tanışıp, burada bir çayımızı içip bizlere kayıt yaptırmaları yeterli olabiliyor teşekkür ediyoruz. Rica ediyorum. Evet sevgili izleyicilerimiz, Uşak Belediyesi Diyabet Yaşam Merkezi ile ulaşmak isteyenler Ata Park'taki Atatürk Kültür Merkezi'nin köşesinde eee ulaşabilirler. Yine aynı zamanda Sercan Bey'in söylediği gibi 153'ten de direkt bağlanabilirler veyahut da buraya gelip bilgi alabilirler. Ben verdiği bilgilerden dolayı Uşak Belediyesi Diyabet Yaşam Merkezi Başkanı Sercan Bozara teşekkür ediyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz